Merhabalar, selamlar enerjisine aşina olduğum güzel dostlarım. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz tatlılarım. Sefalar getirdiniz. E, kötü enerjileri atmak için defne yaprağı tütsüsü yapıyorum. Tabii ki de kolektifin niyetine. Üzerinizdeki bütün rehavet, üzerinizdeki bütün olumsuzluklar diskalifiye olsun. Hane içerisine de aşk gelsin, bütünlük gelsin, mutluluk gelsin, ekonomik güç gelsin diliyorum. Bakın nasıl çatır çutur yanıyor. Vallahi üzerinizde çok fazla nazar, çok fazla olumsuz etkiler var. Ee, Rabbim sizi kem gözlerden korusun diliyorum tatlılarım. Hemen pembe kartlarımla, tarot kartlarımla güzel bir bakım sağlayacağım. Tabii ki de ilişkinizle alakalı gördüğüm tüm dengeleri, e, ilişkinizdeki e, olası gelecek adına olumlu ya da olumsuz tüm e, çizelgeleri, tüm yansıyan enerjileri sezgilerimle dile getirmeye çalışacağım tatlılarım. Bakalım e, bütünün en yüce hayrına siz de odaklanın, niyetinizi alın. E, aldım kabul ettim şükürler olsun demeyi de sakın ama sakın ihmal etmeyin. Olur mu bir tanelerim? Hemen kartlarımızı seçiyoruz. Tüm güzellikler sizlerle olsun. Güzel enerjiler gelsin inşallah. İnşallah yolunuz, bahtınız, şansınız her zaman açık olsun diliyorum. Benim dualarım her zaman sizinle. Sizler de dualarınızı benden esirgemeyin. Kimin duasının ne zaman kime kabul olacağı hiç belli olmazmış. Ee, benim de sizin dualarınıza inanın şu son günlerde çok ihtiyacım var canlarım. Evet, bakın kartımız bize diyor ki e, size doğru gelen bir eril enerjisi var. Gerçekten yüreğinde ukde olan yarım kalmışlığı tamamlamak adına gelmek istiyor. Çünkü e, çok büyük pişmanlıklar içerisinde ama aranızda bir dengesizlik hakimiyeti söz konusu olmuş. İlişkinizde yıkıntı söz konusu olmuş ve soğuk duvarlar örülmüş. Bu soğuk duvarları e, yeniden inşa etmek, yeniden e, kendinizi bilen bir noktada ilişkide ilerlemek, birbirinize kenetlenip mutluluğun doruk noktası olan zirveye ulaşmak için sevdiğiniz kişinin size adımları çok yüksek olacak. Size doğru uçar adımlarla geliyor. Bakın at Murat'tır. Kılıç konuşma kartıdır. Konuşma enerjisini verir. Şövalye de zaten kalbinizde olan kişiyi ifade ediyor. Yani size doğru gelmesinin en büyük amacı da ilişkiyi e, evlilik enerjisine, ciddiyet enerjisine sürüklemek. Çünkü e, sizi kaybetme kaygısı, korkusu, endişesi içini ve ruhunu fazlasıyla sarmış gözüküyor. Bilginiz olsun. Ancak e, ikinizin ortak aşk kartına baktığımda e, partnerinizin güçlenmek için size ihtiyacı olduğunu ifade ediyor. Yani etrafında o kadar çok e, kötü insanlar, enerjisini kötü e, partnerinize hükmeden insanların gölgesi var ki ister istemez kendini sizde dinlendirmek istiyor ve sizden güç enerjisi almak istiyor. Size fazlasıyla enerjisi hakim olarak gözüküyor. Yani size çok fazla ihtiyacı var. Aslında gönül kapısını Vurup çıkarken çok hakaretler etmiş, sizi sevmediğini söylemiş, İlişkiye bir daha asla ama asla geri dönüşüm yapmayacağını söylemiş. E, birçok nedenlerle, psikolojik etkilerle, e, kendi zihniyle değil, e, bilinç altında kodlanmış bazı kötü enerjilerle size adım atmış ya da ilişkiyi bitirmiş. Ama bundan sonraki süreçlerde mutlaka ve mutlaka size dair olan e, gönlündeki o aşkı, yüreğindeki o sevgiyi, yüreğindeki o özlemi ve burukluğu gidermek için e, mutlaka kapınızda kul köle olacak demiyorum. Çünkü egosu yüksek bir insan. E, kapınızda kul köle olmaz ama size ilişkide neden bu şekilde davrandığını ya da e, olmaması gereken bir dengeyi neden yarattığını mutlaka açıklayacak ve doğru gerekçeler olduğunu düşünüyorum. E, size doğru bir şekilde geleceğini de e, hissediyorum sezgilerimde. Aynı zamanda bakın kartımız diyor ki aklınızdaki kişinin güçlenme enerjisi gerçek anlamda onun mücadelesi ve savaşıyla olacak. Bugüne kadar hep başkalarının gölgesinde kalmış. Hem maddi hem manevi hem ruhsal hem duygusal güçlenmek istiyor ki size sizin istediğiniz aşkı yaşatabilsin. Ee, size karşı çok kifayetsiz kaldığını, size çok haksızlık yaptığını, adaletsiz davranışlar doğrultusunda yüzünün gülmediğini ifade ediyor. Yani diyor ki ben sensiz bir hiçim e, ama ben senin değerini ve kıymetini bilemedim. Hep başkalarının cümleleriyle hareket ettim. Hep başkalarının gölgesinde kaldım. Ama bunu neden yaptım ben de bilmiyorum. Ben bu değilim, bunu sen de biliyorsun diyor. Ve e, güç enerjisiyle geliyor. Özellikle maddi güçlenmek istiyor ki ilişkiye dört elle sarılsın. Çünkü son zamanlarda üzerinde çok fazla e, zincirleme giden olayların etkisinde kalmış. Maddi olarak da yıkıntıya uğramış. Siz olmadığınız zaman ne maddi ne manevi ilerleme olasılığı hiç hiç söz konusu değil ama ilişkinize gölge düşürmek isteyen bir dişil enerjisi görüyorum. Muhtemelen yasak aşkla alakalı olabilir. Tam emin olmadığım için yanlış bilgi verip yanlış e, yönlendirmek istemiyorum. Bakın kupa kartı da diyor ki e, beklentiniz olan haberler peş peşe gelecek ve bu haberlerin e, yüzünüzü güldürebileceğini, yılbaşı günü sevdiğiniz kadın ya da sevdiğiniz adamla beraber olabileceğinizi ve bu yeni yıla sevdiğiniz kişiyle doyasıya bir aşkla tutkulu bir şekilde devam edebileceğinizi ifade ediyor. Ha, hiç mi kötü bir şey yok kartlarda? Var aslında. Bütün kötülükler zaten geride kalmış. Çünkü sevdiğiniz adam ya da sevdiğiniz kadın sizi o kadar çok hırpalamış ve e, şu önümüzdeki geçtiğimiz beş altı ay içerisinde o kadar çok ilişkide dengesizlikler ve hakaretler ve olmaması gereken süreçler yaşanmış ki ne gözyaşınız dinmiş, ne kalp ağrınız dinmiş, ne gönül yarası silinmiş. Dolayısıyla da zaten kötülükleri yaşamışsınız. Hayat bir sınav. Siz de bir sınava tabi tutulmuşsunuz ama bu sınavı atlatır atlatmaz her şey mükemmelin de daha üstesinde e, gelişecek ve partneriniz diyor ki ben sevdiğim kadına ya da sevdiğim adama koşacağım diyor. Çünkü ben onu çok özledim. Onun bana çok ihtiyacı var, benim de ona çok ihtiyacım var. Ben onsuz bir hiçim diyor. Bunu da mutlaka size itiraf edecek canlarım. Bakın değnek şövalyesi. Şövalyeniz size doğru geliyor. Ee, gerçekten güçlenerek bu ilişkiyi yeniden filizlendirerek geliyor. Bakın değnek, filizlenmiş bir değnek var. Yani sihirli bir değnek gücünde ilişkiyi yeniden heyecana, ilişkiyi yeniden e, göklere, ilişkiyi yeniden mutluluğa taşımak için şövalyeniz size doğru geliyor. At murattır. İkinizin de muradı gözünde kalmış ama ikinizin de muradına ermesi için ramak kalmış diyor kartlar. Dolayısıyla da o tatlı canınızı sıkmayın, yüreğinizi acıtmayın. E, hayata yönelik adaptasyon sorununuzu çok fazla gündeme taşımayın. Çünkü sevdiğiniz kişi size koşar adımlarla geliyor ve sevdiğiniz kişinin bundan sonraki süreçlerde e, size karşı daha e, ılıman, ilişkiye karşı daha yapıcı, ilişkiyi taçlandırmak adına daha güçlü olacak. Yıldız ve masumiyet sizin hayatınızda denge kuracak. Sevdiğiniz kişiye yeniden güven duyacaksınız ve bu güvenle birlikte aldığınız e, hem fikir kararlarla ciddi yola sürükleneceksiniz. Bunun başka bir şansı, başka bir alternatifi yok. Çünkü sevdiğiniz kişi ve siz aynı e, ayrılığı, aynı ayrılığın acısını yaşıyorsunuz. Onun da kalbi ağrıyor, onun da nefesi sıkışıyor, onun da e, soru işaretleri, kıskançlıkları, acabaları, keşkeleri var. Sizin de aynı şekilde. Ama aklınızdaki kişiyi bu ilişkiyi iyileştirmek, bu ilişkide var olmak adına geliyor. Sonuç olarak da e, tılsım kartımız diyor ki aklındaki kişi maddi ve manevi olarak senin ardında güç olacak. Ama e, hiçbir zaman ilişkilerde ters giden dengeler tek taraflı değildir. Senin de hataların olmuş. Özellikle sen de başkalarının gölgesinde çok fazla kalmışsın. Bu ilişkiden vazgeçebileceğini düşünmüşsün. Bu ilişkiden kendini geri çekerek ya da partnerine e, istem dışı davranışlar sergileyerek bu ilişki olsa da olur olmasa da olur düşüncelerine kapılmışsın. Ama iş ciddiyete binip ayrılık yolu açıldığında her ikiniz de heder olmuşsunuz. Dolayısıyla da kartımız diyor ki bundan sonraki süreçlerde hiçbir şekilde ayrılığa yönelmeden ilişkiyi iyileştirip birbirinizin ruhunu okşayıp cinsel duygusal birbirinize ait olduğunuzu hissettirip bu ilişkide parlayan bir yıldız olacaksınız ve dışarıdan bakıldığında özentiye hakimiyet kurabilecek bir ilişki çemberinde evlilik yoluna açık olacaksınız inşallah. Benim dualarım da sizlerle. Yeni yılda müthiş e, beraberlikler olacak. Yeni yılı sevdiğiniz kadın ve sevdiğiniz adamla geçireceksiniz. E, buna hiç şüphe duymayın. Buna inanç ve itikatla aldım, kabul ettim, şükürler olsun demeyi unutmayın. Hepinizi sevgiyle öpüyorum. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın, aşkla kalın. Hoşça kalın.